Evet sevgili izleyiciler, siz de şu an neredeyim? Şu an bayram tatili için e, İstanbul'dan İzmir'e geliyorum. Otobanda İzmir'e yaklaştım. Benzin almak için girdim. E, ama e, benzin alırken ne yazık ki pompacı arkadaş dizel arabaya benzin koydu. Biz de patladık. Evet, kırk dakika doldu. E, çekicinin geliyor olduğuna dair bilgi aldım. Çünkü burada arabayı çekecek hale getiriyorlar arabayı. Kalabalık yıkılıyor bu arada. Gerçekten kalabalık. Bayram arife günü bugün. Ee, ciddi bir kalabalık. Bayağı bir karmaşa var gerçekten. Hadi bakalım. Çekici ayarlayacağını söyleyecekler. Şimdilik çekicinin tepesinde, otobanın ortasındayız. Bu arada araba sıfır. Ee, diyecek bir şey yok tabii yani. Diyecek bir şey bulamıyorum. Yani başınıza gelirse e, yapmanız gereken e, benzincinin e, idari amirini bulmak. İdari amir zaten konuya çözüme yaklaşıyor. Burada öyle oldu. Ve görece bu kalabalıkta hızlı sayılabilecek bir şekilde bir çözüm ürettiler. Şimdi gidiyoruz. Araba tekrar işte sökülecek, benzin boşaltılacak. Yanımıza verdikleri benzin doldurulacak. O benzinle beraber bir test yapılacak. Eğer çalışırsa biz de gideceğiz. Bu arada arabayı hiç çalıştırmadık. Ee, ben fark ettim benzinin yanlış koyulduğunu. Yapacak bir şey yok. Teşekkürler. Evet, yolculuk devam ediyor. Çekicinin üzerinde efil efil gidiyoruz. Ortalama otuz kırk hızıyla. Ee, şu an otobandan çıktık. Turgutlu'ya gittiğimizi varsayıyorum. Ee, tabii kaçırılıyoruz mu? Sanayiye mi gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Hiçbir fikrim yok. Ee, yine bir maceranın içindeyiz. Bunlar yaşanıyor. Yapacak bir şey yok. Ama üzüm bağları, işte yeşil ortamlar. Bakalım hayırlısı. Yolculuk devam ediyor. Evet, şu an sanayiye geldik. Sallantılı bir yolculuktan sonra umarım geldiğimiz tamirci açıktır. Öyle umut ediyorum. Ee, bayağı sallandık. Ee, araç da e, çok dengeli değil. Bir de tepesindeyiz. Ee, Allah'a emanet gidiyoruz yani. Kapalı gibi gözüküyor. Umarım gittiğimiz yer açıktır ama benzin istasyonundaki yönetici e, bizi bir tamirciye yönlendirdi. Kendisi aradı. Kendisi randevu aldı. Bütün süreci kendisi halletti aslında. Ee, biz de bakalım ona inandık, ona güvendik. Yapacak bir şey yok. Diğer seçenek geceyi Turgutlu'da geçirmek çünkü. Bu da çok anlamlı bir şey değil bizim için. Çünkü Bodrum'a gitmeye çalışıyoruz. Ops. Gördüğünüz gibi sert bir sallanıştan sonra Evet, şimdi tamircideyiz. Geldik. Ee, bakalım ustayı bekliyoruz. Sıra var. Başka bozulmuş bir araba var. Onun yapılmasını bekliyoruz. Tamirci bildiğiniz sanayi tamircisi. Arkamda şu arkadaş, benzin yanlış koyan arkadaş. Gel konuş dedim, konuşmak istemedi. Askere gidiyormuş o da. Hayırlı askerler diledik. E, kızdık biraz, kızmadık değil. Ama sinirimizi çok belli etmedik. Sonuçta ölümlü dünya. Çok üzerine varmamak lazım. Tamirci burası. Bekliyoruz bakalım. Benzini boşaltacağız. Yenisini yükleyeceğiz. Umarım kazasız belasız gideceğiz. Evet sevgili izleyiciler, saat dokuz oldu. beşte beş buçukta hatalı benzin koyulmuştu. dokuzda düzeltildiği gibi gözüküyor bakalım. Evet, ee, hatalı benzin işi sanayide düzeltildi. Testler yapıldı. Gidebileceğimizi düşünüyoruz. Neredeyse dört buçuk saatimize mal oldu. Tatil için hiç iyi bir fikir değil ama yolda kalmaktan iyidir. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Başınıza böyle bir iş gelirse artık ne yapacağınızı biliyorsunuz. Ne diyelim? Hayırlısı olsun.